Bir yaz günü küçük Efe ailesiyle birlikte tatile köyüne gitti. Uzun yolculuğun ardından vardıklarında köyün temiz havasını içine çekti. Kuş cıvıltıları, rüzgarın hışırtısı ve çimenlerin kokusu ona şehirde alışık olmayan bir huzur veriyordu. Efe, büyükannesinin bahçesinde oynarken çimenlerin arasında bir kurbağa gördü. Küçük hayvan sıçrayarak uzaklaşmaya başladı. Merakı artan Efe onu takip etmeye karar verdi. Kurbağa hoplaya zıplaya ilerledikçe Efe de onun peşinden gidiyordu. Bir süre sonra kendini büyük ağaçların arasında buldu. Orman serin ve gölgeliydi. Hafif bir rüzgar ağaç yapraklarını sallıyor, dalların arasından güneş ışıkları süzülüyordu. Efe etrafa bakarken bir sincapın hızlıca bir dala tırmandığını fark etti. Küçük hayvan bir ceviz kabuğunu kavramış, dikkatlice Efe'yi izliyordu. Efe yürümeye devam etti. Biraz ileride rengarenk kanatları olan bir kelebek uçarak yanından geçti. Ardından büyük, gri bir taşın üzerine kondu. Efe yaklaşınca kelebeğin kanatlarını açıp kapattığını gördü. O kadar güzeldi ki bir an durup onu izledi. Ormanda yürüdükçe farklı sesler duyuyordu. Çalıların arasından gelen hışırtılar, yukarıdaki ağaç dallarından gelen cıvıltılar. Biraz daha ilerlediğinde küçük bir derenin yanına ulaştı. Suyun kenarında gagasını suya batırıp çıkan bir leylek vardı. Efe dikkatle onu izledi. Leylek Efe'yi fark edince uzun bacaklarıyla birkaç adım atıp uçmaya başladı. Kanatlarını açtığında gökyüzüne doğru yükseldi. Efe hem şaşkın hem de heyecanlıydı. Burada karşılaştığı her hayvan ormanın ne kadar canlı ve hareketli olduğunu gösteriyordu. Bir süre daha dolaştıktan sonra geldiği yoldan geri dönmeye karar verdi. Köy evine ulaştığında ailesi onun nerede olduğunu merak ediyordu. Efe, ormanda gördüğü hayvanları ve yaşadığı bu heyecanlı serüveni onlara anlatmaya başladı. Büyük babası gülümseyerek onu dinledi ama bir dahaki sefere tek başına ormana gitmemesi gerektiğini söyledi. Efe bir dahaki sefere ormana giderken yanında bir defter götürmeye karar verdi. Gördüğü hayvanları çizecek ve keşiflerini kaydedecekti. Ama bu kez ailesinden biri de ona eşlik edecekti. O günden sonra her köye gelişinde ailesiyle birlikte ormanda yeni maceralara atılmaya devam etti.